Evet arkadaşlar, e, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ev yapıyoruz. Tabii ki e, ben bir tane mod yüklemişim. Onun videosunu çektim mi hatırlamıyorum ama e, o modu belki de çekmemişim. Bilmiyorum, şimdi birazcık merak ettim. O modu deneyeceğim. Şimdi biz gelene kadar sizi bir durduralım. İşte girdik. Tamam da burası ne, Allah'tan Game Mode birdeyiz. Oha, bak bu efekti ilk defa görüyorum da benim çok beğendiğim efektlerden birisi bu. Bayağı güzel yapmışlar. Her neyse, çık şuradan çık. Donmayalım. Evet, gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Diğerleri de gözükse iyi olurdu ama gözükmüyor. Neymiş lan böyle Lucky. Oo. Lan ne lan böyle? Dur şunları bir envantere koy. Merak ettim bak şimdi bunlar ne böyle? Bayağı da bir şey var aslında. Hepsine sırayla bakmak istiyorum. Neler var lan burada? Oğlum sağlık çantası ne alaka? Oo, kılıçlara bak. Of of. Bayağı güçlü kılıçlar var. Bunları da koyalım envantere. Diğerlerini de alacağız. Neredeyse envanter doldu ya. Neyse dur, hepsini almadan ben burada rahat kalamam. Baksanıza şuraya. Bu neymiş lan böyle, her neyse. Oo. Başka. Oo, oo, oo. Oha. Ne lan, üçlü kılıç mı? Ee, envanter doldu. Umarım diğerlerini de alabiliriz. Yani buraya sığarsa. Sığmazsa da artık. Evde bugün sizlerle birlikte furniture modu yükledim. Onunla birlikte ev yapacağız bu arada. Oo, bunu da merak ettim bak. Bunların hepsini bir hayatta kalma modunda denesek iyi olur. Geçelim ona. Tamam.
Hı. Şunu bir deneyelim ilk önce. Buna en çok. Buna hiçbir şey çıkmıyormuş ya. Ana bu tekte kırıldı. Bir de şey olsaydı iyi olurdu ya, yakınlarımızda hayvan olsaydı. Aha şurada keçi mi var? Evet keçi, bu kılıcı onun üzerinde deneyeceğim. Aha domuz da bulduk, çok iyi. Kaç hasar veriyor? Skyward. Tamam. E bu ne? Bu normal kürek. Bu öldürdüğünde garip bir şey mi veriyor acaba? Ya hiçbir şey anlamadım bu moddan var ya. Öldürdüğümüzde garip bir şey mi? Yok, yine aynısını verdi. Neyse dur bir de şuna bakalım. Dur dakika, şurada X-ray ile ilgili bir şey görmüştüm. Ona bir bakmak istiyorum. Heh, burada. Sanki bir tık hızlandık mı, bana mı öyle? Hayır hayır dur. Ölmeyi. Aman neyse ya, durun. Şurada bir hemencik Game Mode bire geçelim de şu evi yapmaya başlayalım. Nerede doğduk lan böyle, neyse. Düzlük bir tane alan bulalım. <clears throat> Çok güzel bir tane ev yapmak istiyorum şuralara şöyle. Ee, bu ne? Nedense böyle modlarda çok renkli koyunlar çıkıyor. Bu gerçekten pembe koyun. Çok şükür ya Rabbim. Bu şansı bana sen verdin. Dur şunu öldürelim. Nerede lan bu? Heh burada. Pembe koyun. Doğru mu bu? Pembe. Pembeymiş gerçekten. Oyunun en nadir koyunu. Şurada güzel bir tane. Bu çok güzel lan. Bayağı güzel renkli. Bu ne? Ben tekte öyle cam göbeği. Bu da mı? Evet bu da öyle. Neyse dur biz şurada bir yapmaya başlayalım. Al tahtaları. Burayı seçtim çünkü burası bayağı güzel duruyordu. Hem de uçurum kenarlı. Ne güzel, çocuklarımız olursa atlar. Her neyse. Geç, yap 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 yap. Dur ya çok az ses var. Birazcık sesi açalım. Heh tamam, şimdi daha iyi ses geliyor. Evet şöyle.
Şunları da yapalım. Tamam, koy bunları bitsin. Evimizin şeklini beğendim beğenmedim mi belli değil şu anda. Birazcık küçük oldu gibi aslında ama. Neyse tamam, odalarda ekleriz herhalde. Şu evin betonunu bir kaplayalım ilk önce. Kapla kapla. <clears throat> Kapla. Evet, çok iyi. Tamam. Dur şuraya da şey yapalım. Evet. Arkadaşlar kusura bakmayın, iki dakika bir şey ara vermiştim de. Misafir gelecekti evimize, ona bakacaktım. Her neyse biz devam edelim. Bu ev bayağı güzel olacak eminim. Yap şu betonları yap. Çok hızlı çok hızlı yapmam gerek. Yap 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 yap. Oo. Aslında bir şey değil mi? Güzel de oluyor ha. Bana güzel geliyor. Evet. Şunları şöyle şu duvarı da yapalım. Yap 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 yap. Dur şurada kapıyı yapacak kadar boşluk bırakalım. Evet. Yap şuraları. Hadi. <clears throat> Tam da kömürün yanına yapıyoruz evimizi. İnşallah şanssızlık getirmez. Yap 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 yap. Evet, bitti. Sıra kaldı çatısı. Değil, kapıyı buraya yapmasa mıydık? Tam da uçurumun kenarına yaptık. Şimdi buradan geleceğiz. Böyle mi gideceğiz eve? Çok saçma. Burayı kapatalım. Buraya yapmayacağız evin kapıyı. Buraya yapacağız. Şura, şuranın önünü bir açalım hele şu ilk önce. Hı, tamam, buradan böyle çıkarız artık.
Evet. Yap yap yap. Hadi bir an önce bitmesi lazım bu evin. İçine de eşya da koyacağız. Oho. Ha, koyun müelledi. Her neyse. <clears throat> Devam edelim. Devam. Hadi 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 hadi. Lan. Kendi evimin çatısını kırıyorum. Neyse dur, içine eşya koymaya geldi. Kapısını da camdan yapacağım. Nedense bu modda meşe kapıyı cam yapıyorlar. Heh, güzel oldu. İçine de ışık koyalım. Zaten Furniture modda ışık var. Ya bu arada arkadaşlar bu Furniture modu yüklemek isteyenler ben Addons'tan buldum. İsteyenler yükleyebilir Addons'tan. Evet, şuraya da bir tane. Tamam, evimiz bayağı aydınlık oldu. Şuradan şöyle bir daha. Aslında şunu mu koysaydık? Bu daha iyi. Bunları kır gitsin. Bunu da kır. Bunu da kır. Şuradan onu alalım hemencik. Nerede lan bu? Yukarılarda. Lan. Hay ben böyle işin ya. Hı, burada. Koy şunu. Birazcık az aydınlatıyor ama idare edeceğiz. Tamam ya, iyi oldu. Bir tane de şuraya bundan koysak daha iyi olacak. Neyse şöyle eşya bakalım eve. Aa, bu cam mı? Hı hı, vallahi da cam. Furniture mod cam bile eklemiş. Yes be. Ama zaten Minecraft'taki Minecraft'taki ile aynıymış lan. Çok da bir fark yok. Buraya böyle böyle eklemek istedim. Lan bu niye böyle? Dur bir dakika. Tamam, burası da oldu. Şuraya da bir iki tane ekleyelim. Tamam, umarım buradan sinek girmez. Çık çık çık. Başka neler varmış? Koltuk falan yok mu ya? Dur, çekmece ekleyelim. Çekmecesiz ev ben hayatımda görmedim.
Başka başka başka. Koltuksuz evde evde görmedim. Dur bir dakika, bir tane, ben bir tane modu aktif etmeyi unutmuşum arkadaşlar. Siz iki dakika bekleyin, ben hemencik geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi giriyoruz. <clears throat> Siz lan oyundan attı bizi. Bir dakika. <clears throat> Evet arkadaşlar, yeniden deniyoruz. Bu gelene kadar sizi bir durduralım bence. Arkadaşlar iki saat oldu hala girmedin. Her neyse beklemeye devam edelim biz. Arkadaşlar bir tane daha mod kaldırdım. Şimdi yeniden deniyorum. <coughs> Umarım bu sefer olur. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu sefer oldu. Ama istediğim eşyalar eklendi mi? Ona bakıyorum. Eklenmemiş. Neyse ne yapalım artık. Ama bizim bir tane koltuğa ihtiyacımız var. Şimdiden söyleyeyim. Koltuksuz furniture modu hiç görmedim ben hayatımda. Oğlum bu ne? Bunlar ne ya? Üf, bir durun arkadaşlar, ben yine bir şey ekleyeceğim. Arkadaşlar istediğim modu buldum. Bakın neler var. Ben daha ne isteyeyim ki ya? Neyse dur şuraya şöyle koltukları yerleştirmeye yavaştan başlayalım. Ben bak. Dur benim güzel bir tane koltuk tipim vardı. Onu bulabilsem. Burada hem de. Hı, bak bu. Ben bu koltuk tipini bayağı seviyorum. Böyle yerleştirelim. Aynı sinema gibi yaptık ama neyse bir şey olmaz. Şuradan T V arayalım. Acaba külüstür mü koysak lan? Aha bunu koyalım. Bak bu güzel duruyor. O zaman şu çekmeceleri şuradan kaldıracağız. Tamam. Güzel oldu. Başka ne bulalım? Daha doğrusu koyalım. Oo, bu kitaplık mı? Kitaplıksa koyalım. Vallahi da billahi da kitaplık. Tamam, bundan birazcık şöyle şuraya koyalım arkadaşlar. Ee, bugünlük videomuz bu kadar. Bu evin devamı gelecek. Bu evin devam serisi gelecek. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.